Şimdi bir örnek vererek bu durumu daha iyi açıklayabiliriz. Düşünün ki bir çocuk var. dokuz on yaşında bir çocuk. dokuz on yaşında bir çocuk var. Ve bu dokuz on yaşındaki çocuk annesiyle babası boşanıyor. Annesiyle babası boşanıyor. Bu çocuk babasının tarafına veriliyor. Ve babası bu çocuğa zulmetmeye başlıyor. Bu çocuğu dövüyor, bu çocuğa yemek vermiyor, bu çocuğu hapsediyor, aç bırakıyor, küfür ediyor. Zor bırakıyor yani. İmtihanlar bırakıyor. Çocuk bu şekilde seneler geçiyor. Seneler sonra bir şekilde kurtulmayı başarıyor babasının elinden ve annesinin yanına gidiyor. Tabii huzurla artık işkenceler bitti, artık kurtuldum. Annem beni saracak mutluluğuyla giderken annesi babasından daha çok zulmetmeye başlıyor. O çocuk ne hisseder? Yeryüzü nasıl dar oluyor değil mi? Böyle sıkışıyorsunuz. Nereye gideceğinizi bilemiyorsunuz. Tam kurtuluşa derken daha çok zulmetmeye başlıyorlar.
Hayatta yalnız olduğunu anlıyor hocam.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de o yaşamış oldukları şeyden elini bir şeyde çekip gittiği zaman Taif'e, Taif'tekilerden bir kol bekliyor. Taif'tekilerin iman etmesini ve artık işkencelerin bitmesini beklerken Taif'tekiler Mekkelilerden daha sert davranıyor. Çünkü Mekkelilere ilk kez Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İslamiyet'i anlattığı zaman kimse taşlamadı. İlk başta. Sadece ellerin konusuna ey Muhammed dediler ve dönüp gittiler. Sonraki safhada işkenceler başladı. Bunlar ilk safhada taşlattılar peygamberi. Hem de üç buçuk kilometre kadar. Şuradan şuraya giderken taşlasak size yani bir on metre kadar her yeriniz kan içinde kalır. Üç buçuk kilometre. Dile kolay. Dile kolay. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisini bir bahçeye attı. Üzüm bahçesine attı. Ve sonrasında ellerini açıp bir dua etti. Döndü dedi ki, ey Allah'ım, kuvvetimin azlığını, çaresizliğimi ve halk nazarında hor ve hakir görülmemi sana arz ediyorum. Sana bildiriyorum. Ey merhametlerin en merhametlisi! Eğer bana karşı gazaplı, öfkeli değilsen, çektiğim mihnet ve belalara baş aldırmam. Sen beni kime bıraktın? Ey ilahi, sen kavmine hidayet ver, onları bilmiyorlar. Ey ilahi, sen razı oluncaya kadar affını diliyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ellerini açıyor ve dönüp diyor ki, ey Allah'ım, beni kime bıraktın diyor. Beni kime bıraktın diyor.
Allahümme salli ala Mustafa.